Öncelikle herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Kadın izleyicileri tarafından sevilen ve beğenilen oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarılı oyuncumuzdan yepyeni fotoğraflarımız geliyor. Dizilerde başarılı olan oyuncumuz gerçek hayatta da çok başarılı. Sevgilisi Sandra Pestemalciyan'la aşk yaşayan Akın Akınözü'nün birgeliği devam ediyor. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanalımızı izlemeyi, like edip bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar, sağlıcakla kalın.